Selamlar millet, ben Soei. Yeni, popüler ve ücretsiz oyunlar serisine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda Incremental Epic Hero isimli oyunu oynayacağız. Happy Wakuwaku Project tarafından geliştirilmiş ve Idle System Incorporated tarafından da yayınlanmış olan bu oyun İngilizce, Japonca ve basitleştirilmiş Çince olarak bize sunuluyor. Çoğunlukla olumlu yorumlar almış, kendisi gayet güzel görünüyor. Hazırsanız oyunu incelemeye başlayalım. Umarım keyif alırsınız. İyi seyirler dilerim. Okey. Oyuna hoş geldin. Macerana başlamadan önce üç klastan birisini seç diyor. Warrior, Wizard, Angel. Yani savaşçı, büyücü ve melek. Your choice right now affects how you start game, but eventually you will play through the game all three as you acquire more power. We will introduce. Ha, şimdilik bir tanesiyle başlayacaksın ama hepsiyle de oynamış olacaksın gelecekte diyor. Ha, buradan da bu şekilde mi? Ha, bu böyle gösteriyor. Canımız falan vesaire atak. Okey. Aktif play dedi. A F K'ya falan mı bırakıyoruz acaba karakteri, öyle bir şey mi? Orta halde şu var gibi ya. Angel'a girelim. Evet. Tamam. Başlasın abi. Şimdi öncelikle sistem ayarlardan ee, ha. Müzik fena değil ama hani bir tık fazla. Şöyle kıssam iyidir. Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Ha, benim tıklamam gerekiyor bu şekilde. Evet. Tıkladıkça mı şey oluyor? D P S. Tıklamazsam. Tıklayınca daha hızlı oluyor mu? Yanına kadar gitti. Ee, öldük. Tamam. Upgrade kısmına gelelim. Bu ne? Gathering. Click power. Ha, clean bir olayı var yani. Tamam. Ee, bunları ha, buraya tıklıyoruz. Evet, tıklarsam ne oluyor buraya? Repeat big slime gain. Ee, tamam.
Bir şeyleri geliştiriyoruz şu an. Wing shot, kanat vuruşu dediğini geliştirdim. Buradan da ha, skill'i buraya alacağız. Ha, bunu buradan alıp buraya koydum. Explore dedim. Ee, Slime Kingdom. Ha, kendisi şey de yapıyor. Skill, bu skill'i de atıyor artık. Ama ben vurdukça o ekstradan yaklaşıyor şeylere. Baksana. Şöyle normal sakin durması, kendi halinde vurması daha mantıklı. Bizim canımız nerede? Ha, solda. Şu bar. Tamam. Tıklarsam. Ha, vurduk. Öldü. Kürek upgrade'ini mi aldık? Tamam. Yeni bölge. Yeni mekan. Craft. Ha. Craft'ta burada bir şeyler craftlayabiliyorum. E, tamam. Bunu craftlamış mı oldum? Başında i yazıyor. O zaman equip. Okey. Bu arada bu bölümü de tamamladık galiba. Benim karakter ben farkında olmadan. Ama ölecek şimdi. Canımız çok azaldı. Vur bari. Öldük. Güzel. Upgrade'den aa Train Miner. Yani ha. Ona tıkladım diye şu an mining mi yapıyor? Ha. Buraya tıklarsam yaprak geliyor. Buraya tıklarsam şu ne olduğunu bilmediğim ortadaki şeyden geliyor. Buraya tıklarsam da mining yapıyor. E tamam. S- Skill table'dan mı geliştiriyoruz? Bunları şey yapamıyorum. Şu an alamadık ha. Ee, upgrade desem Nitro ayrı bir şey. Bu. Tamam, bunu geliştir. Seviye iki. Click Power. Mine for stone, upgrade your warrior skills. Bu da gathering. E, tamam. Ha, melek için gathering mi yapmam gerekiyor benim? E, toplayalım biraz daha. Basılı tutarak olmuyor. Uzun uzun tıklamam gerekiyor böyle. Tamam, beş yüzü geçtik. E, ver bana skill table'ı. Ha, buradan böyle.
Ha. E şu an daha... Aa, tek atmaya başladı neredeyse. İki, iki vuruşta ölüyor. Bu hariç. Ha, Warrior olsaydım eğer şey yapmam gerekiyordu. Yakından gidip vurmam gerekiyordu. Doğru. O melee D P S. Bu şimdi range. Mantık bu. Ee, e, tamam o zaman upgrade diyelim. Ve Gathering'i çoğaltalım. Yapraklar çoğalsın. Bunlar ne? X bonus. You can gain extra. Ha. Ama bunun içinde gold olması lazım. Gold bonus. E tamam. Bunları alamıyorum ama şu an. E, burayı artırdım. Bu nedir? Ha, manual. Aa. Ha, bu şekilde teke teke de çekebilirim böyle. Diğerlerinden hasar yemeden. Okey. Tamam, sen de gel. Ee, upgrade yapsam. Sen otomatik oyna bakayım. Max diyeceğim. Yaprağı. sekiz seviye yaprak oldu. Explore. Aa, craft. Yani bunu yaptık. Inventory'de ne var? Ha, bunları altın. Bu ne? Monster Energy. Ee, okey. Craft dediğimde ha şuna level up diyebilirim. Ne gerekiyormuş? Materyaller. Monster Fluid. beş tane. Tamam, bunlardan bulmuşum. Şimdi upgrade kısmında benim bundan bir sürü oldu şu an bu arada. Ama Warrior falan da alacağım galiba. Ama ve lakin şimdi şunu şey yapalım. Sonuna kadar gelişsin. Skill table, heal. Aa, bunları açabiliyorum. Wing attack altı seviye. E, tamam. Benim wing'im kaç? Ha, şunları da. Hmm. Bunlar ama gold'la. Bende gold otuz iki şu an. Ha, bir de bunların cost'u var. Ee, öldük. <laughs> Evet. Öldük.
Kendisi otomatik olarak kalkıyor, diriliyor, vuruyor, bir şeyler yapıyor. Şimdi skill table'dan şunları açmak için Wing Attack level on sekiz olması lazım buna. Ama şunları yükseltebiliyorum yine. Yükselt. Ha, bunun için de şey yapmam lazım. Yaprak toplamam gerekiyor. E, o zaman burada biraz yaprak toplayalım o esnada. Ha, oyun genel olarak burada hem vurmak, bu bir yandan savaşıyor, bir yandan da click base bir oyun. Seviye dört olduk galiba. Az önce bir ses duydum ama ne kadar bin altı yüz. Şunu iki bin yapayım bakayım, ondan sonra bir girelim skill'lere. Tamam. Şimdi bunları şu an yapamıyorum ama ha bu şu üstteki skill'lerimi yüksel, yükseltmem lazım. Okey. üç şey yükselttim. Tekrar yükseltemiyor muyum? E daha mı fazla istiyor? Şu an kaç istediğini göremiyorum. Biraz daha toplayalım o zaman. Biraz daha topla. Mesela bir K yapsam şöyle. bini geçtik. bini geçtik. Skill table'da şunu yükseltebiliyor muyum? Şu an. bin oldu ve henüz yük-, hala yükseltemiyorum burayı. Biraz daha toplayalım. Ha, bu şeyi artıracak. Tamam, bunu aldım. Daha fazla mı topluyorum şu an? Her tıkladığımda hemen hemen. Tekrar verdiğimde gold'umu harcamış oldum ona. Okey. iki bin beş yüzde artık geliştirebiliyorumdur herhalde. Evet. Şu an geliştirebiliyorum. Bunu altı yapmam gerekiyor. Ha, bu şekilde oluyor. Altta bir şey de oluyor. İyi, anladım. Şu an anladım. Bu hangisiydi? Wing Attack mı? E, ben bunu da alsam. Buraya koysam. Ha, bu basic zaten. Tamamdır. Okey, o zaman full upgrade üzerine gideceğiz. yetmiş dört gold. yüz on altı gold topladık o zaman buradan. Ee, yüz on altı gold gelmedi ama bana. <laughs> Anlamadığım bir şey var ama çözemedim. Ee, ha, bir kişi daha gelecek.
Daha fazla toplayabilir ol- olacağız. Mı yoksa benim ben şey yapmıyorken de mi topluyor? Şimdi yaprakları toplayacağız. Bu skill'leri geliştireceğiz böyle. Bunu geliştir mesela. altıncı seviyeye kadar geliştir bunu. Basılı da tutabiliyormuşum. Bir şey oldu. Seviye mi atladık yine galiba. E, crafting'de bir şey yapabiliyor muyum şu an? Bayağı bir şey bulmuşuz. Level up diyelim. Tamam. Yani genel olarak olay tıkla, bir şeyler topla tıklayarak. Onları harca, daha fazla tıkla. Yani bu klik tabanlı oyunlarda genelde sistem bu zaten de bunun klik tabanlı olduğunu düşünmemiştim. Herhangi bir araştırma yapmadan girdim tabii ki oyuna. Ee, fena değil ama pek mouse dostu bir oyun olduğu söylenemez. Şu an mesela mouse'umun klik ömrünün büyük bir kısmını yediğini düşünüyorum kendisinin. Ama anlamsızca bir bağımlılık yaratıyor yani. <laughs> Farkında olmadan gerçekten oynuyorsun bayağı bir. Şu an kaç dakika oldu? on beş dakika oldu mesela videoya girdiğimizden beri. Şimdi yedi bini geçtik. on bine tamamlayalım şu yaprakları. Abi. on bine tamamladıktan sonra biraz daha geliştirme yapalım. Şu yeni skill'leri açmak istiyorum şu an. Hop. Bunu altı yaptık sayılır. Bir tane daha altı oldu, aynen öyle. Geri kalanını buraya harcayacağız full. Tamam. Bu ne istiyor? yüz seksen iki. Oo, gold'umuz bayağı olmuş aslında. Ha. Bunlar olmuyor henüz. Bu ne istiyor? iki yüz elli gold istiyor. Tamam, buna da az kalmış. Yaratıkları öldürdükçe gold geliyor sanırım. Direkt her birine. Yine Monster Fluid'imiz olmuş. Ee, craft. Herhangi bir şey yapamıyorum. Alchemy. Bundan yapabiliyorum. Ama ne işe yarıyor? Use all de. Gerçekten ne yaptığımı bilmiyorum. Bunların hepsini satsam bir miktar para gelir. Hepsini sat mademse. Tamam. Crafting şu an yapamıyoruz. Upgrade desek. Aa, buna... Aha, peki. Oo, yapraklar çok hızlı artıyor şu an. Bu sayede. Ben hiç ellemesem bile bayağı seri artmaya başladı artık. E tamam. Skill table. Yapıştır.
Aa, okey. Ha, bunu yükselttikçe proficiency seviye tecrübe kısmı mı yoksa hani hasarının artması mı oluyor? Peki ama oldu sayılır neredeyse. Çok az kaldı. Yeni skillimizi açabileceğiz. Çok az kaldı, inanıyorum. Skill table. Hop, altı oldu. Çok güzel. Healing. Aa, tamam. Sen de bayağı istiyorsun galiba. Açabilmek için. E, healing'i açtıktan sonra neredeyse ölümsüz gibi bir şey olacağız yani. Ama mana yiyecek. Gerçi manayı da hiç kullanmıyoruz. Yarar bir işe. Ha bak, sağ tarafta lootlar görünüyor ne geldiği. E güzel. Daha fazla toplasın bizim için. Skill table. Şu heal açabilir miyim? Henüz açamam. Çok da yetmiyor ona. Ama seri vurmaya başladık bayağı. Ö- ölmek üzereyim. Bu da ayrı bir şey. Ölmeden burayı toplar mı? Biraz da ben yardım etsem. Ucu ucuna topladık. Aa, quest sistemi açıldı. Farklı farklı şeyler açılıyor. E tamam. New upgrade. Upgrade. Ne geldi? Aa, bu geldi. Expand equipment. You can expand your equipment slot. Aa, şu an o kadar param yok. Teşekkürler. Aa, okey. Daily quest. üç yüz tane normal slime kes diyor. Tamam, bir yandan da görevimizi de yapmış oluyoruz. Buradan ha, bu benim normal tıklayarak aldığım şeyi artırıyor bayağı bir. Tamam. Daha fazla tıklayalım. Yok. Şu healing'i açabilir miyim artık? Rica ediyorum. Bir denemek istiyorum artık healing'i. E, kendi halinde oynuyor zaten. Karakteri A F K'da bıraksan oynayacak böyle sabaha kadar kasar. Ama ve lakin şu healing olayını bir görmek istiyorum. Merak ettim. Ve ben şu an bunları hiç harcamıyorum mesela. Bu ne? Since Wizard oynamadığım için şu an bir şey diyemiyorum. Ama daha sonra onları da ekleyeceğiz grubumuza anladığım kadarıyla.
Neredeyse on K oldu. Hadi on K yapalım. on K'da da artık o healing'i açarız galiba. Diye umut ediyorum. Aa, healing açılmış. Kendi kendine mi açıldı? E, niye koyamıyorum? Ha, bir tane mi koyabiliyorum? E, vuruyor. Healing atmıyor. Ha, atıyor. Ama şeyden feragat ediyor. Skill'den feragat ediyor bu sefer de. Wing shoot koy. Healing çok işlevsel çıkmadı gençler. Üzdü. Ama şimdi seviyesi düşük diye belki de. Hmm. Explore desek sonraki seviyeye geçebiliyor muyum? Geçtim. Evet, burası. Tamam, burada daha fazla şey alacak mıyım? Öldür bakayım onu. İyi, üç gold, üç gold geliyor. Şey yapalım. Şuradan e, craft'a bir girelim. Level up diyorum. Okey. Maksimum şey için yüz otuz beş tane Monster Fluid. Monster Fluid ile şey yapabiliyoruz demek ki. Ee, level up yapabiliyorum. Buradan bir tane daha düşebilirsek şansa. Yani. Tın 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 tın. Monster Fluid'leri satmayacağız hiçbir şekilde. Cloth'lar modlar da kalsın. Bakalım belki bir şeyler yaparız sonra, sonunda onlarla. Tın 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 tın. Bu ne? Alchemy point'im var. E, e, Wisdom yaparsam M atak, Magic atağım artacak. Şu an ne kadar vuruyorum? yirmi beş, yirmi altı, yirmi altı. Bunu artırırsam böyle yirmi dokuza falan çıktı. Peki. Çok bir şey fark ettim bilmiyorum ama. Aa, buradan basınca böyle e, auto bir şey yapıyor şu an ama anlamadım. Merak ettim ne yaptığını. Ne yapıyorsun? E, üretiyorsun böyle. Dur abi dur, yapma. Onlar lazım, kıyafeti, armor'u geliştireceğiz. Neyse. Dinlemiyor. Yaptı. E, tamam. Hadi onları da yüz. Ha, bunları kullandıkça böyle bunlar artacak. E tamam, ben burayı bir de arttırdım. İyi, otuza falan çıktı. Durduk yere hasarımız artıyor buradan yani. Durduk yere dediğim de.
Biraz daha. Tamam. Craft'ta herhangi bir şey yapabiliyor muyuz? Tam buradan çık. Buraya da bir şey yapamıyoruz. Inventory kaç tane oldu? Monster Plate iki tane kalmış. Bunu geç abi. Upgrade'e gel. on dört bin olmuş. Bir tane daha yaparsam bundan daha da artacak, hızlanacak. Oo, güzel hızlandı. iki yüz seksen bir. Biraz daha gold'a ihtiyacımız var. Bu esnada bu ne istiyor? Wing attack ve wing shoot. Bu ikisini on sekiz level yapmam istiyor da. Ondan ziyade benim şunu normal saldırı şeyim artsın diye yükseltmem gerekiyor. Bu da zaten D P S. Normal basic vuruşum. Yani ha, yanına, yanındakine falan da vuruyor. E, bir süre healing koysam oraya mesela. Yok. Healing de hiç tutunamıyor. Bunu koy buraya. Ha. Oyunun mantığı, mekaniği bu şekilde gibi görünüyor ya. Gerçekten oynatıyor ama kendisini. Fena değil. Şu altta muhtemelen bir iki sistem daha açılacak. Daha seviye atladıkça ve diğer karakterler de gelecek herhalde. Onu merak ediyorum. Nasıl olacak? Bu arada bizim quest ne alemde? üç yüz tane şey kesiyordu. iki yüz doksan dört kesmişiz. Ha, bitmek üzere. Vur. Az kaldı. iki yüz doksan beş oldu. iki yüz doksan sekiz hop. Görevimiz bitti. Şimdi bundan alınca ne oluyor? Claim dedim. Epic Coin verdi. yüz yirmi beş adet. Ee, ne oldu şimdi? Ha, buradan farklı şeyler alabiliyoruz. Oo. Purchase'la bu normal satın alınabiliyor şeyler. Farklı şeyler var. Peki. Dediğim gibi genel anlamda sistem mantık bu şekilde. Buradan craft'tan yine bunları alchemy falan da yapabiliyorum galiba. Inventory'de ne var şu an? dört tane olmuş. on dokuz tane de cloth olmuş. Ben bunun hepsini satarsam bir miktar para alırım. Upgrade'e gelip yine bunu da yükseltirsem daha çok daha hızlı olacak.
Ben de tıklarsam. E şimdi şey, e, skill table. Wing shoot'u iyice yükselt abi o zaman. dokuz seviye çıkart. Oo, kanat şeysi yan yana olduklarında direkt vuruyor. İkisine de vuruyor yani. Okey, şu an bayağı güçlendik o zaman. Ama canımız bayağı bir gidiyor bu arada. Gerçekten çok fazla gidiyor. Peki ben bunu ikinci skill olarak neden koyamıyorum abi? Niye tek bir skill'e bağımlıyız yani? Garip olmuş. Bu kadar skill. Ama kullanılamıyor. İlginç. yedi level olduk bu arada. Yani. Bunu bir on seviye yapabiliyor muyum? D P S'im arttı ama bayağı ya. Hani anlık vurduğum hasarım. Bak ona da vuruyor, ona da vuruyor. Artık öldük orada. Peki. Monster fluidlerimiz arttı. Bunlarla şey yapabilirim aslında. Ee, craft level up aynen. Ne yapıyor? Fazladan defans ve can veriyor. Ver. Bunlar önemli. Güzel şeyler bunlar. Teknik olarak neredeyse her şeyi tek atıyoruz artık. Bak ikisine birden vuruyor. Güzel bir şey. Seriden vurup geçiyor herkese. Ve güzel güzel bayağı hızlı geliştik ya. Şurayı da biraz daha artıralım. İyice seri toplasın. Şurada hiçbir şey yapmadık, hala duruyor da. Yani Warrior skill'im yok ki hiç. Bunları da verdim başta ama yani. Bir anlamı yok. Şu an kırk dokuz. elli oldu mu? Olmadı. Hah, olmuş. Yani oyun genel mantıkta bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum ki fikir edinmişsinizdir, keyif almışsınızdır, hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için abone ol tuşuna basabilirsiniz. Discord ve Twitch kanallarımın linkleri aşağıda mevcut. Akşamları saat sekiz civarında genelde yayın açıyorum. Umuyorum sizi de orada görürüm. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.